Evet sevgili öğrenciler. Hepinize merhabalar. Nasılsınız? Sevinçli miyiz? Niçin sevinçliyiz söyleyin bakalım. Kim söyleyecek ama bir, bir kişi söylesin sadece. Sen söyle bakalım. En önce sen kaldın. Niye sevinçliyiz? Okul kapanıyor diye mi? Sen, sen niye sevinçlisin? Kardeşim aferin. Evet değerli çocuklar. Tabi bugün sevincimiz karna sevincini yaşıyoruz değil mi? Ama bakın ben ilçe milli eğitim müdürü olarak onun öncesinde tabi velilerimiz de buradayken onlara da çok teşekkür ediyorum. İnşallah birinci dönemi sağlıklı, sıhhatli, kazasız belasız atlattık. Sizlere hiçbir şey olmadığı zaman bizim en mutlu günümüzdür. Ben de bu anlamda bize destek veren, tabi okul paydaşlarımız olan velilerimize, efendim okul idaremize, başta sizinle günlük, günde 6 saatini geçen öğretmenimize çok teşekkür ediyorum. Tabii onların desteğiyle biz sizlere bir sıhhatli bir şekilde evlerinize gönderiyoruz. İnşallah ikinci dönemin de aynı şekilde daha başarılı, daha mutlu bir şekilde sonuçlanmasını temenni ediyoruz. Ve ben hepinize şimdiden tabii sağlıklı, sıhhatli bir şekilde dinlenip efendim ikinci döneme daha böyle zinde, daha efendim e, dolu bir vaziyette gelmenizi temenni ediyorum. Hepinize şimdiden iyi tatiller diliyorum.
Hepiniz şimdi hangi sınıfız biz? Birinci sınıf mısınız? Okumayı yazmayı öğrendik mi? Oo, o zaman alkışlıyorum sizi.
Evet, çok güzel.
Hayırlı olsun tatilde. Tatilde bol bol dinlenin. 15 gün sonra inşallah sağlıklı bir şekilde yeniden bu sırada sizi şimdi görelim. Hayırlı olsun diyorum tatilimizi.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet çocuklar. Şşt, çocuklar. Sayın Başkanımız öğrencimiz birinci sınıf olmasına rağmen eee satranç turnuvasında il birincisi oldu.
Oo maşallah. Tebrik ederiz.
Oo, aferin, aferin.
Evet ona biz ona küçük bir hediye takdim etmek istedik.
Alkışlıyorum.
Aferin, aferin.
Tebrik ederim. Şöyle gel karneyi bir tutalım.
Al bakalım onu da. Onu da göster. Göster bakalım. Aferin sana.
İyi tatiller.
Hadi bakalım.
Amcamıza dönelim bak şöyle.
Hadi al bakalım başkan amcandan.
Aferin, aferin.
Tebrik ederim.
Hadi bakalım geçebilirsin.
Buyur karne. Tebrik ederim.
Batuhan.
Şöyle bakalım.
Tebrik ederiz Batuhan. Şöyle dön abi. Şöyle
Ha, Öğretmenimiz olarak Oo, iki tane yağmur. Yağmur tebrik ediyorum hem sizleri.
İsimleri hatırlamakta zorlanmayalım diye.
Tebrik ediyorum. Çocuklar bu gösterdiğiniz davranış gerçekten bakın sadece kendinizde kalmamışsınız. Yani 120 tane üye çok büyük bir başarı. Aferin sizlere.
Çevrenize.
Biz e, sokak hayvanlarının bu soğuk havalarda kurtulması amacıyla başlattık bu projeyi ve e, bir sürü e, üyelerimiz oldu. Yüze yakın hatta yüzü aşan sayıda üyelerimiz oldu. Dostluk Maması adlı e, mamalardan veriyoruz. Herkesin de bir tas suyla birlikte evinin önüne mama bırakmasını rica ediyoruz.
Aferin.
Tebrik ediyoruz çocuklar.
150 olmuşlar.
Çok güzel.
Kaç üyeniz var toplam?
Yüzden fazla. Yüzü aştı.
Yüzden
Evet, yüzü açtılar.
Çok güzel. İnşallah ikinci dönem 200 daha 200 hedef.